Aslan sevgilim be. O tatlıyı da kapmış.
Cemal, sen evde bu kadar yemiyorsun ya. Ne oldu, iştahın mı açıldı?
Kızım yaralandık herhalde. Güç toplamamız lazım. Güç, değil mi?
Evet.
Hmm. Hmm.
Oh.
Canım, senden son bir şey isteyebilir miyim?
Cemal yeter ama ya.
Son ya, son bir istek. Şu televizyonu açabilir misin? Galatasaray'ımızın maçı vardı.
Demek maç var.
Mısırlı bir forvet almışız var ya. Of diyorum sana.
Oo.
Sağdan, soldan, havadan, her yerden atıyor adam.
Tamam. Açalım. Aa bak ben bu diziyi çok seviyorum.
<laughs> Tekrar yayın ya bu, boş ver.
E olsun, beraber seyretmedik. Bak bu bölüm çok romantik.
Ezgi saçmalama.
Ben şimdi yanına da... Bak şimdi yanına da uzanacağım şöyle. Yan yana dizi izleyeceğiz hayatım.
Olmaz ya. Kupa maçı kaçıyor. Kupa maçı bu. Şu kumandayı uzat bana.
Kaçtı bile canım. Sabahtan beri ne dediysen yaptım. Şimdi benim sıram. Beraber dizi izliyoruz.
Hasta adama yaptığın şeye bak ya. Hiç mi vicdanı sızlamıyor?
Şşş, sus, sus da izleyelim.
Yazıklar olsun. Ha bir dakika. Ben de telefonla oynuyorum.
Dizi izleyeceğiz Cemal. Al canım.
İstemiyorum.
Kime geliyor? Çok güzel. <laughs>